Merhaba arkadaşlar. Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gözleme tavasında pratik patatesli börek tarifi vereceğim. Şimdi malzemelerime geçiyorum. Un, tuz, su. Hamurumuz için malzemeler bunlar arkadaşlar. Tuzu unun içerisine karıştırıp bir bardak su alıp hamuru yoğuruyorum arkadaşlar. Azar azar ilave ediyorum suyu. 1,5 bardak un kullandım. Bir çay kaşığından birazcık fazla da tuz kullandım. Suyun tamamı bitmedi arkadaşlar. Suyumdan birazcık kaldı. Hamuru güzelce yoğurduktan sonra bir kenara alıyorum ve iç harcını hazırlamaya geçiyorum. Hamurumdan 4 tane beze çıktı. 4 bezeden oluşuyor böreğimiz yani. 5-6 tane ufak boy patatesi haşladım önceden. Patatesi güzelce ezdikten sonra üzerine çeyrek çay bardağı zeytinyağı ilave ediyorum. Ve baharatları ilave ediyorum. 1 çay kaşığından az karabiber, 1 çay kaşığı pul biber ve 1 çay kaşığı da tuz kullandım. Maydanozu ince ince doğradım arkadaşlar. Birazcık maydanoz ve biraz da kaşar peyniri karıştırıyorum içerisine. Çok fazla değil. Başka istediğiniz peynirler varsa onlardan da karıştırabilirsiniz. Yani bu sizin arzunuza kalmış bir şey. Hepsini birlikte karıştırıyorum güzelce. İç harcımızı da bu şekilde hazırladıktan sonra yapma aşamasına geçeceğim. İlk bezemi açarak başlıyorum arkadaşlar. 4 tane bezemiz olmuştu. Hepsini açıp bir kenara alıp daha sonra tavaya yerleştiriyorum. Bu börek gerçekten çok pratik oluyor arkadaşlar. Fırının başında yarım saat bekleme derdi olmuyor. Tavada inanın 10 dakikada hazır oluyor. Yapması da çok kolay. Gerçekten çok da lezzetli oluyor. Denemenizi ısrarla tavsiye ederim. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Eminim siz de memnun kalırsınız. Denemek isteyenlere de şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Bu şekilde yufkalarımı açtıktan sonra bir kenara alıyorum. Yani dördünü birden açtım. Şimdi tavaya yerleştiriyorum. Kullandığım tava gözleme tavası. Ama siz başka uygun bir tavanız varsa onda da yapabilirsiniz. İlk önce tavanın dibini güzelce yağlıyorum. Bir miktar sıvı yağ ilave ettim. Şimdi ilk yufkamı tavanın tabanına sererek başlıyorum.
Güzelce yerleştiriyorum. Fazla gelen yerlerini içeriye doğru çekelim. Ve iç harcımızı üzerine ilave edelim. Biraz sıvı yağ ile önce yağlıyorum fırçayla. Bunu bütün yufkalarda yapıyorum arkadaşlar. Şimdi harcı ilave ediyorum üzerine. Eşit şekilde dağıtacağım. Dağıttıktan sonra üzerine diğer yufkayı ilave edeceğim. Evet, gördüğünüz gibi eşit şekilde her yerine gelecek şekilde dağıttıktan sonra ikinci yufkamı üzerine seriyorum. Ve kenarlarını elimle düzeltip içine doğru bastırarak kenarlarını açılmaması için bastıralım elimiz ucuyla. Şimdi tekrar üzerine birazcık sıvı yağ ilave ediyorum ve fırça ile süreceğim. Şimdi biraz daha iç harcından ilave ediyorum. İç harcını iki katta kullanıyorum. En üst kısmına iki tane yufka seriyorum arkadaşlar. Şimdi bunu da eşit şekilde dağıtıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bunu da dağıttıktan sonra yufkaları üzerine ilave edeceğim şimdi. Güzelce yerleştiriyorum. Elimle çekiştiriyorum kenarlarına. Eğer yufkanız kenarından fazla gelirse orasını kesebilirsiniz bir bıçak yardımıyla. Veya iç tarafına katlayabilirsiniz. Yine aynı şekilde biraz sıvı yağ ilave edip yufkanın üzerine sürüyorum. Şimdi ikinci yufkamı da seriyorum. Böreğimiz bu şekilde hazır oluyor arkadaşlar. Kenarlarını elimle düzeltip bastırdıktan sonra pişireceğim. Tekrar yine üzerine sıvı yağ sürüyorum.
Ve pişirmeye götürüyorum. Ocağımızın altını fazla açmayalım. Kısık ayarda olsun. Bu şekilde yavaş yavaş pişiriyorum. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabardı. Bir altını kontrol edeceğim. Fazla kızarmamış. Birazcık daha bekleteceğim arkadaşlar. Bakın hala kabarıyor. Gerçekten çok güzel bir şekilde kabarmaya başladı. Şimdi çeviriyorum. Elimde iki tane spatula var. Spatula ile kolay bir şekilde çevriliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi diğer tarafı da piştikten sonra kesip servis aşamasına geçeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böreğim harika bir şekilde kızardı. Gerçekten çok güzel bir börek oluyor. Hem çok pratik hem de çok lezzetli oluyor. Bakın diğer tarafını da bir göstereyim. Nar gibi kızarmış gördüğünüz gibi. Böreğim pişti arkadaşlar. Yakından bir göstereyim sizlere de. Şimdi kesip servisini yapacağım ve içini de göstereceğim sizlere arkadaşlar. Videomun da sonuna geldim. Videomu eğer beğendiyseniz kanalıma abone olur, beğeni ve yorum bırakırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.